Avrupa Ligi'nde perdeyi PAOK maçıyla açacak dedik. Şimdi bu mücadele öncesi detayları muhabir arkadaşımız Emre Kaplan'dan dinleyeceğiz. Gelin şimdi Emre'ye bırakalım sözü ve hem muhtemel 11'e dair hem de maç önü detaylara dair bilgileri kendisinden alalım.
Teşekkürler. Biz de Rams Park'tan mutlu günler, yayınlar dileyelim. Galatasaray Avrupa'da yepyeni bir maceraya başlıyor. Şampiyonlar Ligi'nde playoff aşamasında veda etmişti Sarı Kırmızılar. UEFA Avrupa Ligi'nde ise ilk maçında PAOK karşısında sahada olacak Sarı Kırmızılı takım. Saat 22'de mücadele başlayacak. Oldukça güzel bir havanın olduğunun altını çizelim. Pırıl pırıl güneşli bir gün. Güzel bir İstanbul gününü yaşıyoruz. Taraftarların da karşılaşmaya ilgisi yoğun olacaktır. Saat biraz erken tabii ki ama ilerleyen saatlerde buradan güzel görüntüler aktaracağımızı tahmin ediyorum. Sadece ev sahibi takım taraftarları değil, bugün PAOK'u destekleyecek olan Yunan taraftarlar da stadyumda yerlerini alacaklar. Yoğun da bir katılımları olacağını söyleyelim. Geniş güvenlik önlemleri alındı dün akşam saatleri itibariyle, hatta bugün sabah saatleri itibariyle Yunanistan'dan otobüsle yolculukları başladı. Yaklaşık 40 otobüsle yaklaşık 2000 kişi, 2000 Yunan taraftar bugün deplasman tribününde yerlerini alacak. Onlar için de şu anda Silivri'de bir bekleme alanı oluşturuldu. Yavaş yavaş peyderpey otobüsler buraya gelecek ve deplasman tribününde yerlerini alacaklar diyelim ve sahanın içerisine dönelim. Galatasaray dün son antrenmanını gerçekleştirmişti. Tek eksik var sarı kırmızılı takımda. Aslında iki eksik var ama bir tanesi ceza nedeniyle Fernando Muslera, bir tanesi Hakim Ziyech sakatlık nedeniyle forma giyemeyecek. Bir de Salah'ın aslında tek eksik dediğimiz listede olmadığı için Salah'ın olmadığını söyleyelim. Muslera'nın 3 maçlık cezası var. Hakim Ziyech ise henüz bireysel çalışmalara yeni başladı. Takıma katılmış değil. Peki nasıl bir kadro bekliyoruz? Nasıl bir 11 ile Galatasaray bugün sahada olabilir? Hemen onu da ifade edelim. Aslında Fenerbahçe maçından çok da büyük değişiklikler beklemiyoruz. Kalede Güney olacak Fernando Muslera'nın yokluğunda. Savunmanın sağında Kaan, stoper ikilisi Abdülkerim Bardakçı, Davinson Sanchez. Sol tarafta Jakobs, İsmail Jakobs. Onların önünde orta sahanın merkezinde Lucas Torreira ve Gabriel Sara. 10 numara pozisyonunda Dries Mertens, kanatlarda sağda Barış, solda Yunus, ileride ise Victor Osimhen 11 ile Galatasaray bugün PAOK karşısında sahada olacak. Mücadele saat 22'de başlayacak.